Kalıcı ve geçici kızlık zarı onarımındaki tek fark cerrahi teknik ve kullanılan sütür materyallerinin, dikiş materyallerinin tipiyle alakalıdır. Geçici kızlık zarı onarımında vücut tarafından daha çabuk eriyen ipler kullanılmaktadır. Kalıcı kızlık zarı onarımında ise daha dayanıklı, uzun sürede eriyen ipler kullanılmaktadır. Kızlık zarı onarımından sonra hastalarımızın merak ettiği ağrı duyar mıyım ya da ne gibi bir komplikasyonlarla karşılaşırım gibi sorular tarafıma yöneltiliyor. Bununla ilgili şöyle açıklama yapabiliriz. Kızlık zarı dikimi klinik şartlarında ya da ameliyathane şartlarında, ofis şartlarında da yapılabilir. Lokal anestezi altında yapılabilen bir işlemdir. Kısa süreli yaklaşık yarım saatte yapılır ve işlem sonrası minimal ağrı oluşur. Bu ağrı da basit analjeziklerle giderilebilir. İşlem sonrası hastalarımızın deniz, havuz, jakuzi, sauna gibi enfeksiyon ortamlarından uzak durması önerilmektedir. Himenoplasti operasyonlarından sonra hastalar aynı gün içerisinde taburcu edilir.